Evet arkadaşlar, bugün Eymen'le beraber Bed Wars oynayacağız. Eymen neredesin kanka? Oğlum ben kör müyüm lan? Kör olduğumu düşünmeye başladım.
Kanka bed varsa girsene mi?
Nereden gireceğim? İlk oynayışım.
Pusulaya tıkla.
Ha, sağ tık.
Heh.
Tamam, girdim.
Oradan iki kişi. Tamam. Dur orada.
Buraya.
Bekle, hiçbir şey tıklama. Geleceğim.
Arkadaşlar bu arada bu da Eymen.
Evet arkadaşlar.
Eymen bir ekrana baksana.
Bekle. Ha, tamam gördüm.
Evet.
Bir bekle.
Evet arkadaşlar.
Tamam. Okey.
Benim yüzümü zaten biliyorsunuz.
Tamam.
Kör müyüm oğlum ben?
Tamam bekle, doğru bekle. Bir şey sorun yok. Sorun yok. Çık abi. Çık buradan. Şarjım oraya kapanabilir.
Gördüm seni ha.
Ha gel. Tamam çok iyi gel.
Kanka şempanze misin çocuk?
Kanka acil yanıma ışınlan. Kanka sensiz mi girdin?
Ana.
Sensiz girdim.
Lan başka birini sen sanıp takip etmişim. Eymen. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar Eymen'le tura girdik. Seyirci modundayım. Arkadaşlar ben şu an seyirci modundayım. Eymen'i arıyorum. Çiğ köfte hoplatanmış takım arkadaşının adı. Ha. Eymen inşallah beraber olak.
Kanka olamayız. Sen şu an maça mı başladın?
Valla başlıyor.
Başla. Yok tamam.
Başladı. Benimkinin üstünde Yaya Pro yazıyor kanka. Bunları bir alalım.
Ben de başlayacağım o zaman ya. Ellerimi markalar, iyi hissettiren pahalı markalar.
Kanka ne zaman başlayacağız lan?
Tutmayan. Hello.
Direkt bir taş kılıç gelişimi yapacağım.
Kanka. Biz niye hiç beraber olmuyoruz lan? Big Madness. Hello, have do you know what the case? Okay.
Geliyor.
Market ne alabilirim? 10 demir. Bir 10 demir daha verdim, bunu geliştirdim. Bir 10 demir daha lazım bana. Kanka vallahi gelişiyorum. 7 altın, onu da alabiliyorum. 4 altın. Kanka çok pis çatışma var ya. Lan bir altın ne? 24 demire de bir tane şunu. Kanka yetmedi mi ya? Hay bizim takım arkadaşının kaplamasına tüküreyim ben. Kanka adam kaplamayı bilmiyor, gelmiş yatak kaplıyor ya.
Çok bilmiş, bilmiş, bilmiş. Finalde kendisi kaybetmiş. Doğrusu yanlış yapmış.
Ya da 12 altın olmaz be abicim be.
Çok bilmiş, bilmiş, bilmiş. Finalde kendisi kaybetmiş. Doğrusu yanlış yapmış, yapmış. Yatakına bir de bunu dert etmiş. Sana kanala marka.
Bak kanka kat kat. Kat kat kaplıyorum, bitmiyor ya yeminle.
Markalar. Ama yeni açtın. Vermeyen ateşimi sen mi yaksın? Altını gel hastalar.
Bitmiyor. Kaplaya kaplaya bitmiyor.
Otomatik açmış.
Ne açmış?
Yani otomatik yani. Hile. Ya.
Kanka
Beklemez.
büyülü demir kılıç kullanıyorum. Karşıma çıkana tak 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 bam bam bam.
Beyler ben kanka ben maçtan çıktım.
Nasıl çıkıyoruz?
Hayır yani öldüm, kaybettim.
Ha. Oğlum senle bir beraber atmak istiyorum da.
Eymen beraber atak mı lan sonraki maç?
Kanka atmaya çalışıyorum da olmuyor işte. Sen bir gel yapacağım da ben.
Tamam dur. Sen seyirci modunda kal biraz kanka. Benimki bitsin be. Oğlum okun fiyatı bile 40 demir. Kanka. Onca 8 ok alabildim be. Yapma. Yatağımıza saldırıyor herif. Kanka benim takım arkadaşı gezmek dışı ne yapıyor anlamıyorum. Aa, boşluğa düştüm. Gel gel gel. Boşluğa düşüp de ölmem ama ya. Kanka zaten boşluğa düşüp öldüm, moralim bozuldu. Al şunu ha. Hadi be Eymen ya. Blok almadım. Ben buradan da dönemem. Ne yapayım? Kına mı kesem? Kanka işte bu yüzden çok dikkat. Hadi. Enton Belelem. Hadi. Ana bunlar zaten ölmüş ki. Hadi be Eymen da. Ya boşluğa düşüp ölmeyeyim abi şu oyunda.
Kanka bu ne?
Kanka şarjım bitti, pardon.
Ben ne diyorum, bu çocuk durduk yere kapatmaz.
Kanka.
Efendim kanka.
Senin maçın bitti mi?
Bitmedi oğlum ya. Aşırı heyecanlı geçiyor var ya.
Gel senle.
Arkadaşlar Eymen'in şarjı bitmiyor.
Kanka eğlenceli mi?
Bayağı eğlenceli kanka. Mesela az önce ilk kilimi aldım.
Var şarjım bitebilir he.
Ya kanka adam zümrüt sömürüyor ya. Kanka bizimki tüm zümrütleri alıyor, bana şans bırakmıyor. Adam var. Adamın oha! Kanka herif YouTuber. Karşıma oyun babası X çık. Kanka gözünü seveyim, bu ne? Oha lan. İlk. Düpedüz. Aa! Ya boşluğa düşüp ölmeyeyim abi ya. Yatağımız mı kırıldı gerçekten ya? Eymen. Turdan nasıl çıkıyoruz?
Kanka bitti peki maç?
Bitti.
Bir tane kapı olması lazım, ona tıkla.
Yani öldüm kanka.
Tamam. Yani bir tane şeye tıklaman lazım. Kapı var yok mu oğlum? Şey.
Ha lan.
Tıkladın.
Oğlum bu ne çabuk başlıyor lan bu maç.
Dur ben çıkacağım şimdi.
Abi yine mi başladın?
Kanka çıktığım gibi başlıyor, dur. Başladı şimdi, ben çıkacağım. Nasıl çıkacağım ama?
İşte onu ben de bilmiyorum.
He. Bilerek öleyim mi o zaman? Öl. Öl.
Kanka ben sana yine davet gönderdim. Yanlışlıkla geri silmiştim.
Kanka bu ne ya? Ölmek istiyorum ben. Eymen'le girmek istiyorum abi.
Bu arada Craft Rise'da çok iyi değilim de. Yine oynayabiliyorum az çok.
Oğlum. En az kaç kere ölme hakkımız var?
İstediğin kadar öl. Yatağın kırılmadığı sürece sıkıntı yok.
Abi şu yatağı kırın, gözünü seveyim ya.
Ben de maça başlıyorum hadi.
Ha sen de mi başlıyorsun? Tamam. Bak senin maçın bit. Kanka bak ben maça girmek istemediğim sürece maça giriyor.
Bana. Ya ben yaparım.
Oğlum sen deli misin lan? Vallahi billahi set lazım bana be. 40 demir ne abicim? Sömürüyorsunuz mu siz bizi ya? Oğlum! Yatağı kıramadılar. Oğlum bunlar benimle dalga geçiyor ya.
Girl bak eriyorum. Artık tutmayın beni. Bum bum eriyorum.
Gel. Gel. Hadi. Ya kır o zaman yatağı abi, madem öldüreceksin. Ya tam öldür kurtar. Abi yeter ama ya.
Maçım bitti.
Bitti kanka ya.
Kanka bekle ben de hemen bitireyim.
Arkadaşlar 5 dakikaya geliyorum.